Venüs'ün horoskopumuzda bulunduğu ev, kişinin başkalarıyla paylaşma, ilişki kurma, sevgi alıp verme ve uyum sağlama özelliklerini ortaya çıkardığı yaşam alanını belirtir. Jüpiter'den sonra zodyaktaki ikinci benefik, şans dağıtan gezegen kabul edildiği için haritamızda bulunduğu ev alanlarında daha fazla şans ve yardımla da karşılaşabiliriz. Venüs horoskopta onuncu evde yerleşirse hırslı bir kişilik verebilir. Kişinin sosyal başarı hoşuna gider. Anne ve babasından çok yardım görebilir. Kariyer istekleri sanat ve finans yoluyla oluşabilir. Bu yerleşim toplumdaki imajı ve saygınlığı arttıran bir durumdur. Popüler, şanslı, karşı cinsle ilişkilerinde de başarılıdır. Diplomatik yetenekleri de güçlü olacaktır. Bazen toplumsal statüyü aşka tercih edebilir. Kariyer alanında sanat, güzellik, estetik, hukuk ve kadınlarla ilgili konular ön planda olabilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz